Mening qishlog'im ota makonim endi boshqacha uning chiroyi siz ham jur ardog'imizga bir kelib keting qishlog'imizga Demak qishloqda ayni yig'im terim pallasi buğday yatır. Hmm, Koşumcu da markalarını, markasılık hmm, ülkede Çatay buğday orak, şalı orak dediler halkımız için de. Şunda ortukla. Çek yakış ortuk mu? cheda yurgan jo'ralar bormi salom deb qo'yinglarularaana qishloqdan bollar bekor yurganlari yo'q bug'doylarni o'rib kultalab yiglib olyatilar shonalga tayyorlab mn hozir sizlarga salom deb qo'yishlaram mumkin bular bormi rossiyada yurgan jo'ra po'ralar voy jo'ralar yaxshimisizlar so'lilami ishlab Kimler bu oramı? Aşın eti var, tartıp anşın eti tartıp var, tartıp anşın eti tartıp var, механизаторлaрgа салам hарmаnlар n sultonov bir she'r ham o'qiaing indi nе deb qаldi u o'rmon yo'q boshqa temir yo'ldan qochib ketdimi endi bu o'zimizni yurtdoshlar so'rab turgan ekanlar elatine gaplar shalillab boshlandimi deb turibdilar maydonda yurgan hamqishloqlarga bir salom deb qo'yasizendi salom salom ha boshqa gap kimga buğday yığım devam edip durdu. Şu bu resimle Tak. durdu. Gence var, başkaları var. <laughs> Gence vayken harmanın değil. var evet, var. Çerçeve hepsi mi? Şükür. Harmanla ki. Hayır. Evet. Abi oruç, bu ağırlarımıza bir Hayır, sağ olsun, selamet Hayır. olsun. <laughs> Hayır. Evet, араматтыңар тааныгам білгендерге xullas qadrli yurtdoshlar qishloqda mana shunday yig'im terim pallasi mana sholi nanlar ham tayyor bo'lib qolyatir shuna tayyorgarlik ishlari ketyatir videomizni shu bilan yakunlaymiz kamchiliklar bo'lsa uzr agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin salomat bo'linglar yana ko'rishguncha Benim çılağım Endi başkaca onun çırağı